Herkese selamlar. Gayrimenkul danışmanı olmaya karar veren arkadaşlara tavsiyeler. Öncelikle hangi alanda çalışacağınıza karar vermelisiniz. Yani arsa mı çalışacaksınız, konut mu çalışacaksınız, lüks konut mu, ticari mi? Birçok değişik dal var. Hepsine çalışmaya uğraşmayın. <laughs> Gerçekten çok yorulur ve yıpranırsınız. Belki zamanla bunların uzmanlığını kazanabilirsiniz. Birikimlerini toparlayabilirsiniz. Ama bu işe yeni başladıysanız daldan dala zıplayarak kendinizi yormayın. İlerleyemezsiniz. Size tavsiyem, konutla başladıysanız konut üzerine önce uzmanlaşın. Konut çalışın veya ticariyle başladıysanız ticari çalışın. Konutla başladınız ama arsa geldi. Ama arsa ile ilgili bir bilginiz yok. Muhakkak her alanda tecrübeli birkaç arkadaşınız olsun ki arsayla ilgili çalışmak isterseniz bile arsayla ilgili sorabileceğiniz veya ticari ile ilgili sorabileceğiniz, danışabileceğiniz çevrenizde birileri olsun. Yani sıfırdan başlıyorsanız, hiç tanıdığınız yoksa size tavsiyem, diğer videolarda da hep söylediğim gibi, eğer bu işe sıfırdan başlıyorsanız size önerebileceğim bu işte uzman kurumsal bir firmayla veya alanında uzman bir firmayla sizi ileriye taşıyabilecek, size her alanda destek olabilecek bir firmayla veya kişilerle çalışabilirsiniz. Kesinlikle en birinci tavsiye ve en önemli detay bu. İş bilmeyen veya size destek olmayan insanlarla vakit kaybetmeyin. Bu işte vakit nakittir. Biz bu işe başladığımızda çok zor öğrendik. Yanımızda kimse yoktu. Zor öğrendiğimiz için zamanın kıymetini şu an daha iyi anlıyoruz. Keşke o zaman bize de tavsiye verebilen birileri olsaydı diye düşünüyorum. Ama yoktu. Bundan dolayı çok vakit kaybettik. Aslında vakit kaybettik demeyeyim de öğrendiğimiz birikimleri çok zor yollardan öğrendik. Belki yanımızda bir uzman olsaydı çok daha hızlı öğrenebilir, daha hızlı ilerleyebilirdik. Ama ne yazık ki böyle olmadı. Bundan dolayı da size tavsiyem, işi bilen insanlarla çalışın. Size destek olan, destek olacak, sahada, ofiste, her anlamda gerçekten size destek olacak insanlarla çalışın. Vaktinizi boşa harcamayın.
Size en önemli tavsiyelerimden birisi. <sighs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sorunuz olursa çekinmeden yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.